Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Kankiler Çetesi'nden Ahmet. Bugün arkadaşlar tek başıma Ripull Games oynayacağım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Ripull Games'te şey yapacağım. Neydi? Hani böyle obiler falan geliyor ya, tek başımayım ama.
C E C E.
Diyecek halim yok. Bugün ikizlerleyiz bebeğim.
Merhaba arkadaşlar.
İkizlerleyiz arkadaşlar. İkizlerle Ripull Games oynuyoruz arkadaşlar. Nasıl bir isimse artık. Ben de bilmiyorum. <laughs> Lan.
Sen niye gülüyorsun lan?
Kanka biri Crazy Flip Squad mıdır nedir?
Öyle ama.
Join falan diyor bana. Ne diyeyim?
Join diyor.
Ha, kulüp.
Kim diyor, kim diyor?
Kulüp kurma şeysi. Ben de kulüp kuracağım.
Aynen kanka, Kankiler Çetesi grup kurak Roblox'ta.
Nereden kuruluyor göstersene kanka.
Kanka istek attı bak grubuna, istek attır kanka grubuna. Kabul etmiyorum ben. Tamam mı?
Oğlum bak.
Siz de kabul etmeyin.
Tamam, ben zaten kabul etmiyorum da dur. Nasıl kuracağız söyle bir. Kurayım ben.
Kanka ben de kanka oyundan çıkmamız lazım ilk önce.
Oğlum.
Tamam boş verin hadi onu şimdi. Gerçi de oy versek ya.
Beyler baksana bana be. Klavyede neler yapıyorum.
Sen onu nasıl aldın la?
Oğlum shop'a gideceğiniz alt üstü ya. Shop var, shop'a Shop items, evet.
Çok temiz mi?
Abi füzeler geliyor kanka, füzeler geliyor. Oğlum satın alıyorsun.
Hakikaten onu oynayak, ben hiç oynayamadım.
Hadi füzeler geliyor. Füzelerden kaçıyoruz beyler.
Hayır. Hayır. Ay gelme gelme gelme.
Oha tek attı.
Aga ya tek attı bana ya.
Tek attı, ben direkt öldüm.
Ben de.
Kanka ben direkt öldüm.
Aga ya tek attı. Bilmiyordum ben en başta.
Tüh be.
Ben de oğlum. Gelin beyler. O gelin beyler. Kaç liranız var lan beyler?
Ne bileyim ben.
1000.
Ha.
Ahmet sol alt köşede yazıyor.
Biliyorum biliyorum. Şey.
Ne kadar? Ne kadar var?
1300 sus bir, sus bir de söyleyeyim.
Bir tane de elmasım var.
1335.
1335 5.
Bin.
Araba var, market arabası var.
Dur. Dur dur. Parkur yapıp parayı alayım. Tamam, market arabası tıkladım.
Kanka orada Shop Items yazıyor. Ona tıklayın.
Tıkladım.
Şu, orada mesela var. MS Chris Spot var ya, arkamdan şey çıkıyor benim işte. Ondan alabilirsiniz mesela. 3500 istiyor ama. Shop almak Electric Boys shop alma yalnız beyler 1500 biriktirin ne
Ney ney?
Aga ben yapıyorum.
yapacağım bak size. 1500 yapın.
Aga ya tam yaparken düştüm ya. En sonunda
Beyler 1500 amca bir sus da odaklanayım.
Diğerleri ne işe yarıyor?
1500 yapın arkadaşlar.
Has put falan, emoji put.
Kanka onları söyleyeceğim de ben şu an Ahmet kanka sen 3 3 yapmışsın. Lan oğlum bak Crazy bana sürekli istek atıyor. Beyler kabul etmeyin Crazy'ninkini ya. Crazy diye bir adam sürekli bana istek atıyor. Ben kabul etmiyorum bilerek.
Kanka ben kabul etmiş miyim? Baksana bir.
Kanka ben senin nasıl bakayım acaba sen kendin bakıyorsun.
Hayır ben decline falan da demedim. Hiçbir şey demedim. Bitti. Gitti yani.
Gittiyse kabul etmemişsindir. Kanka kazandım ben. Oyun bitirdim. Ama kanka çok az şey verdi. Ne verdi biliyor musunuz? 10 tane şey verdi. Abi beyzbol gelmişti. Beyzbolu niye seçmediniz siz ya? Oğlum bak Crazy bana sürekli istek atıyor Crazy.
Aga oyun bittiydi ya. Sandalye mi fırlatacağız birbirimize?
Hayır masa. Allah. Deliriyoruz beyler. Deliriyoruz masa atıp.
Oha! Lan oha! Ne oluyor lan? Öldüm ben.
Aga.
Hemen ölüyoruz işte.
Maşallah.
Sandalye bize, eğer masa bize bir gelsin. Ölüp ölüyoruz hemen. Beyler beni bir izleyin bak. Sadece ben kaldım. Beyler sadece ben kaldım. Adamla. Bir tane adamla ben kaldım sürekli.
Oğlum şu dur dur emoji pot falan ne?
Aa kazandım. Kazandım.
Oğlum! Emoji pot falan ne işe yarıyor emoji pot falan?
Kanka emoji post. Kanka orada yüzün değişiyor. Yüzün şeyi değişiyor. Beyler birinci olduk. Birinci olduk.
Üçüncüyüz.
Masa fırlatmanın prosuyuz. Bilgisayarda kolay gerçi de.
Ehere.
Ben o zaman emoji time aldım.
Aga ya ben bitirdiydim bu parkuru. Tam son dakika şey geldi.
Kanka oradan yüzün değişiyor diye biliyorum. Yüzün değişiyor.
Bir tane aldım.
Kanka sakın parkur. Böyle parkur sakın yapmayın. Neden biliyor musunuz? 10 tane elmas veriyor alt üstü.
Ya o da iyiymiş.
Nasıl iyi oğlum ya? Beyler çabuk şunu seçin. Beyzbol, beyzbol seçin. Beyzbol, beyzbol, beyzbol. Herkes beyzbola gelsin. Abi ya.
Ne bu? Kanalı.
Donacağız ne olacağız?
Ne? Donacağız mı? Ne o donmaz?
Lavdan kaçış. Lav, lav, lav. Lavdan kaçış.
Ne öyle ola?
Beyler şu sarı şeylerin içine girin çabuk. Ahmet sarı şeyin içine gir çabuk. Gir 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 gir. Öleceksin bak sarı şeyin içine gir. Şu Ahmet öldün kanka sen. Sarı şeylerin içine girecektin Ahmet. İçinde boş olacağız.
Herkes girmiş IQ nasıl gireyim?
Kanka her şeyin bir tanesi boştu. Bir tanesi boş. Sen neyi benim yanıma geleydin ya. Benim yanımda bir tane boş vardı.
Oğlum
Beleş gönlü beleş.
o emoji time bir şey yaramadı.
Tamam tamam tamam
Kanka emoji atıyor dedim ya. Emoji atıyor emoji.
Hani ne oluyor? Hiçbir şey yok. Nerede? Ne var ne?
Bir şey olmuyor yani kanka emoji atıyorsun.
Ha bu ne IQ ya? Emoji atıyorsun altı üstü.
Hı hı. Bu oyunun prosuyum ben.
Beyler kanka Ahmet bizi izle kanka bizi izle.
Hayır.
Arkadaşlar ben bu oyunun prosuyum. Lavdan kaçışın.
Ha bizi izle de görsün arkadaşlar. Hadi.
Oğlum bir şey diyeceğim. Burada peki Hollywood Put ne?
Efendim.
Onlar falan ne? Diğerleri. Toy Put.
Kanka benim şu an bakamıyorum ben. Ben şu an bakamıyorum, o yüzden sana bir şey söyleyemem.
Hoppa kalırsın Burak böyle dangalak gibi.
Yok ölmem.
Oha 6 kişi mi kalmış?
5 oldu.
Aga ben ölmeyeyim ya.
Ben de ölmek istemiyorum işte o yüzden.
Ölmek istemiyorum baba.
Ölmek için daha çok gencim ben.
Ölmek için çok gencim. Diyenler.
Mal bu.
Aa iki tanesi öldü.
2 3 kişi kaldık böyle. Ben, Hamza, Ahmet bizi bir izle kanka.
Bir tane tamam yok.
Bak bizi bir izle.
Aga yakaladım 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 yakaladım.
Aa ben öldüm. Ben öldüm.
Aa. Çare gitmez.
Ben öldüm abi. Arkadaş ya.
Ağlamaktan ayağımızın
Yapma yapma yapma.
hep tırnaktan.
Sana geldi.
Çare gelmez. Hayır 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 hayır. Benim yerim. Abicim böyle yaparak
Kanka küçük bir sıkıntı çıktı. O yüzden sessiz aldım. Sesimi. Beyler dodgeball, dodgeball, dodgeball. Herkes dodgeball'a versin. Çok güzel bu oyun.
Ben hemen dacı buldum hadi.
Bu ne?
Ya yakan top, dodgeball yani yakan top beyler. Top atıyoruz rakip takıma.
Oo, ben maviyim.
Herkesin 3 canı var.
Aga çok güzel.
Ben kırmızıyım. Ahmet sen nesin kanka?
Vururuz böyle
Oğlum mavi takım çok fazla.
Ben maviyim. Böyle vururuz böyle.
Herkesin canları var yalnız ha.
Burak elveda de beyinle. Tot tot tot. Ho hu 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 hu. He böyle tot tot tot.
Ahmet sana nişan alıyorum bir kanka. Abi canım öldü.
Ben de Burak sana nişan alıyorum bile.
Abi bana niye vuruyorsun?
Oğlum bir canım kaldı, yapma. Yapma etme, bir canım var.
Oğlum bir can. Benim de bir canım var.
Aga benim iki canım var. He böyle proyum işte. Yakar topun prosuyuz.
Lan yok, kim attı?
Oğlum ben atmıyorum bak, yemin ederim atmadım ben. Ben yanındaki adamı attım.
Ben zaten maviyim Ahmet, sen de aynı. Gazma.
Oğlum! Ölüyordum.
Aga bir canım var.
Hop indiririm.
Aga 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 aga.
Hamza yanındaki adamı indirdim.
Aa vurdum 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 vurdum. İşte bu. İşte bu. Yakar top prosuyum.
Burak elveda kellene. Elveda. Seni kelledi. Kelleli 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 kelleli.
Oğlum niye tek ben kalmışım? Bana herkes nişan alıyor. Abi tek canım kaldı.
Aa vurdum. Vurdum pisliği.
Beni vurdun mal.
<laughs> Pislik. Hay.
Sensin pıstı.
Sen benim pislik. <laughs> Ne haber?
Ya oğlum beni öldürdü ya adam. Kız beni öldürdü gitti. Oğlum haksızlık.
Kanka. Or ne demek?
Kelleler.
Efendim.
Geliyorum.
Şu an.
Ne?
İşte bu. Proyum.
Hamza bir sus.
Aga böyle bunu çak çak.
Bir susun arkadaş ya.
Kanka.
Ahmet ne diyorsun kanka?
Or ne demek or?
Or ne demek ne bileyim oğlum ben. Abim yani.
Arkadaşlar yakar top prosu seçildim. Dünyanın en iyi yakar top oyuncusuyum. Arkadaşlar ben zaten 5. sınıfta yakar top takımındaydım. Hatta sınıflar arası müsabaka oldu. Birincilik hile yaptılar. Bir takım birinci yaptılar. Hile yapan.
Beyler bu şey için asit yağmuru seçin. Ya da asit yağmuru, asit yağmuru, yağmuru.
İşte bu.
Beyler çok hızlı olmanız lazım. Hareket et, hızlı hareket edin, tamam mı? O kolay kolay ölmeyin bak. Ahmet yanında kal kanka. Sabit kalın beyler, korkmayın.
Korkuyorum kanka.
Sabit kalın. Beyler sabit kalın. Sabit yerinize sabit kalın.
Sabit kalın diyorum da.
Hareket ya hareket, eğer etrafınızda çok zemin az kaldıysa boşuna hareket edin, tamam mı?
Easy. Kanka emoji attım. <laughs>
Panik ve kanka panik yapmayın beyler. Panik yapmayın.
Aga önüme şeyi kaplandı.
Panik yapmayın lan. Evet panik yapın.
Panik yapın.
<laughs> Panik yapın.
Aga köşeye sıkıştım.
Oğlum bağırmasana. Ahmet çok bağırıyorsun kanka.
Aga.
Abi sıkıştım. Abi sıkıştım. Köşeye sıkıştım. Öyle. Öldürüyorum beni. Ölüyorum. Hayır ölüyorum. Kimse ben ölmek için daha çok gencim.
Aga çok hızlı, çok hızlı.
Ölmek için daha çok gencim.
Ay. Aga.
Ölmek için daha çok gencim ben.
Aa evet.
Hayır ölmek için çok gencim ben daha.
Olamaz. Bir blok üzerinde kaldım.
Aga ben tek kaldım.
Hayır.
Abi ölmek için çok gencim ben.
Öldüm ya.
Abi öldüm.
Bir tane kaldı.
Ne kalmış zaten. Kim kazandıysa çok iyi oynuyor. Ahmet bir de Ahmet'miş la. Ahmet var ya şu an çıldırırım.
Ben sonda zıpladım. Ya tüp.
Oo, birinciyim.
Birinciyim. Birinciyim.
Birinciyiz. Birinciyim. Ben de birinciyim. Beyler müthişiz.
Ben
Dans edin beyler, dans edin. Yapma yapma.
Beyler dans edin.
Yo, etmiyorum. Yeah.
Beyler dans edin. Beyler dans edin.
Yeah.
Beyler dans edin hadi.
Yeah.
Ahmet al bir dakika kanka.
Arkadaşlar, bu videoya bir like patlaması gelirse çok seviniriz. Artık 7-8 tane mi ne? 5-6 tane mi ne? Kazanıyoruz. Arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.